Oo.
O ne lan?
Oo. Vallahi.
Hak.
Oo. Siz oyun severler, siz nazotti severler.
Siz oyun severler, siz nazotti severler, kanalımıza, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Nazotti kanalımıza
Bugün ne yapıyoruz?
bugün bomba deniyoruz. Evet.
Ne yapacağız?
Garry's Mod'da nükleer füze başlıkları test edeceğiz.
Hangi oyun?
TNT modunu çok sevdiniz.
Evet arkadaşlar.
Biz de gerçek hayat bombaları getirdik size.
Ama Garry's Mod'da.
Aynen öyle.
İnşallah bu videomuzu beğenip like atıp bize abone olursunuz, değil mi?
Tabii.
%74'ü %80'i arkadaşlar abone olmayanlar lütfen bunlar abone olsun. Abone olanlar da zaten abone. Öyle değil mi?
Aynen. Olsun aynen.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hadi bakalım.
Sırf Emirhan Aga sizin için geldi.
Aynen.
Nazım abiyle gittik Amerika'dan nükleerleri çaldık. Buraya getirdik. Bu kadar basit.
Nükleerleri çaldık oğlum, var ya böyle bir şey var. Aynen.
İlkten şu küçük füzeye bu atalım değil mi abi?
Atalım. Atalım.
Evet arkadaşlar.
Aa, sanki sesler şeye benziyor.
A few moments later.
Bir oyuna benziyor ama hangi oyuna bilmiyorum ya.
Bilmem.
Unuttum ben.
Attım valla.
Half-Life, Half-Life, Half-Life.
Upside. Aha. Oo. Güzeldi. Sevdim.
Normal, normal.
Sevdim.
Sese bak.
Çok ses var.
Etkisini gösteriyor.
Aynen.
Ha. En büyük bomba hangisi? Şu mu?
En büyük bu. Bu bitecek.
Oo.
Nükleerlere geçeceğiz hem de.
Dünyayı yok eder bu be.
Abi. Sen daha şeyleri gör abi.
Ha oğlum Half-Life'dan kalma bu.
Evet. Half-Life'ın modu bu zaten.
Half-Life'ı yapan evet. Half-Life modu doğru.
Evet, onu atıyorum.
Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Tık.
Attın. Saklan.
Oo.
O ne lan?
Aman Allah.
Böyle bir bomba var mı dünyada?
Oo, büyük. Oo.
Kaç kilometre ya?
Of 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 of.
Oy.
Ne oluyor lan? Lan. Depo patladı.
Depo patladı da. Nerede bombalarımız? Bu ne lan?
Of of of.
Ne? Ne bu? Aga bu çok iyi ya. Aga.
Arkadaşlar.
Aga bize bombalar nerede?
<laughs> Ona
Bombaları
Bizde bombalar bitmez arkadaşlar.
Ya.
Hepsi burada.
He.
Bakın en büyüğü burada. Sırada gaz bombası var.
Evet. Ama o ne biçim bombaydı ya?
Abi vallahi hiç sorma ya.
Abi böyle bombalar nerede ya? Bunu da atacaksın galiba. Nereye atıyorsun? Hop salla. Nasıl sallayıp atıyorsun?
Hop. Böyle çeviriyorum, bırakıyorum son anda. Nereye gitti ha?
Ha, oha. Gaz bombası mı lan bu?
Ha.
Bence osuruk bombası daha iyi olurdu.
Ama çok az patladı ya.
Çok az patladı evet ya.
Şimdi sırada bu bomba var.
Şimdi bu nedir? Şey bombasına benziyor ya.
Bayraktar TVA atıyor.
<laughs>
Hop.
Salla gitsin.
Hoppa. Ne böyle ha? Oo. Bu fena oo.
Adam öldü. Oo.
Of.
İyi hasar verdi ama.
Aynen. Sırada napalm bombası.
Türkiye'nin yaptığı yeni bombaya benziyor.
Değil mi?
Evet.
Asıl bomba bu. Napalm.
Evet.
Bakın şimdi.
Napalm. Yangın şeyi bu ha.
Aha. Bak.
Acayip eritir insana.
Tabii tabii.
Of.
<laughs> O sırada bak.
Ama etkisi az.
O kadar övdük, rezil etti bizi.
Etkisi az. Evet bakalım.
Evet. Yarım ton
Ne yarım tonu? Nedir bu?
bomba. Vallahi bir şeyler dedi. Oo.
Oo.
Tüh, Allah kahretsin ya.
Basını atıyorum.
Füzyon bombası. Bunu nereye basıp da atıyorsun? Bir gösterirsin sana.
Q'ya.
Oo, etkili ama çok az.
Oo. Ha, diğerlerini göreceğiz şimdi.
Evet, evet.
Daha neler neler var.
Bunu nereye basıp da şey yapıyorsun? Nereye basıyorsun? E'ye mi basıyorsun?
E basıyorum.
E'ye basıyorsun.
Aktifleşiyor.
Bu ne lan?
Tutuyorum. Vallahi değişik bir şey abi.
Dur, bu çok etki eder.
Oo.
Of. Oo, adam öldü. Ama ne yaptı? Etkisi ne?
Abi. Ha?
Etkisi? Çok az etkisi var.
Olur mu baksana dumana.
Ama çok az etkisi var.
Yani hemen hemen.
Diğer bombalar oranla ilk bombamız fenaydı ya.
O fena saldı.
İlk bomba değildi.
Sırada
Ha, bu ne lan?
o 9.
<laughs> Onu at bakayım patlayacak mı? Onu atla.
Nereye attık?
Atla sağ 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 sağ.
Of.
O ne?
Oy, soda kutusu.
Oğlum kola kutusu. Bu ne ya? Gazoz kutusu. Bunun etkisi böyle mi olur oğlum? Kafayı mı yedin?
<laughs> Bu ne?
Bir kilo olsa var ya dünyayı uçurdu.
Oy.
Oy.
Soda kutusunu.
Abi bakalım ya.
Baksana radyasyona bakar mısın?
Bu radyasyon oluyor ya.
Hı? Şuna bak ya.
Oy.
Baksana ya.
Güzel. Olay etkiye bak. Adam öldü şimdi öldü.
Baksana radyasyondan öldü.
Bir dakikada ölüyorsun.
Arkadaşlar bu nasıl bir bomba ya?
Abi havayı emiyor böyle. Radyasyon saçıyor. Başka hangi sıradaki bomba? Evet onu alalım.
Sırada
GXM11.
onu atalım aynen.
Hı. Evet. Evet. Salla gitsin anası.
Attım anasını satayım.
Hadi bakayım.
<laughs>
Uf.
Oo, oo.
Oo. Dalgaya bak.
Nasıl gidiyor bak. Tam bir bomba.
Ama güzeldi, güzeldi ya.
Evet.
Ama normal bir bombaydı.
Sırada biz şu griyi attık değil mi?
Sırada. Evet.
Attık mı?
Bunu atmadık.
Bundan sonra bir sürprizim var.
Salla gitsin.
Aynen.
Oo, misket bombası.
Oo, şarap. Misket misket.
Misket bombası, evet.
Şarapnel bombası varmış.
O bir işe yarayacağını zannetmiyorum ama ne yapacak acaba bakalım.
Normal bir bomba. <laughs>
Attığımız bombaların yanında hiç kaldı.
Vallahi. Evet, volkan bombası diye bir şey var.
O ne? Oo, volkan bombası. Bence yanardağ gibi patlayacak.
Büyük ihtimal.
Bakalım nasıl bir bombaymış ya. Böyle bombalar var mıdır ya?
Vardır.
Emirhan bu ne?
Oo.
Harbiden dediğin gibi yanardağ bombası ya.
Şu dumana bak.
Abi yakar.
Aha.
Oo geliyor lan.
Eyvah eyvah.
Kaç kaç.
Allah.
Oo.
Vallahi helal olsun bu modu yapana.
Abi o bomba çok tehlikeli ya. Kaçmana izin vermiyor. Çok hızlı Ne Bolt'tu?
Tabi tabi.
Ne Bolt? Öyle yok lan.
Volkan. Hüseyin Bolt.
Koşucu Hüseyin Bolt vallahi billahi.
O bile kaçamaz. Sırada
Bu mu en son?
bu kategorisinin en güçlüsü. Daha neler neler var.
Bunu atma.
Nükleer başlıklar var.
Nükleer başlık daha mı fazla büyük bundan?
Tabii ki.
Bunu atacağız acaba? Nereye atacağız?
Bakalım.
Hadi bakalım. Bunun etkisini ne zannediyoruz?
Arkadaşlar.
Etkisi ne olabilir? Bir göreceğiz.
Vallahi çok büyük şeyler gelecek. Oo, oha beni fırlattı.
An sakla. Of, kaç metreye fırlattı abi?
Of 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 of.
En az 300 metre.
1 kilometre.
<laughs> Ama bu bir şey yaramadı lan.
Şuna bak, mantar bulut oldu.
Ben de bir şey zannettim bu bombayı.
Şimdi bir şeyler geliyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar, nükleer bombalarımıza giriş yaptık.
Eyvah eyvah.
İnanılmaz güçte.
Oğlum böyle bir bomba mı var lan? Ben böyle bomba görmedim ben.
Kapağını da açık bırakmışlar gördüğünüz gibi.
Salak herifler. Kapak açık kalır mı?
Evet, açıyoruz.
Abi niye kapağı açık gidiyor?
Ben kaçırırken açıldı galiba abi. Arabada taşa takıldık ya.
Ha, tamam. Oğlum dikkatli ol.
<laughs> Evet, 3, 2, 1.
1, 0.
Aha.
Ya hak.
Frisbee gibi.
Oğlum ikiye bölündü lan bomba.
<laughs> Gölgesi onun.
Evet.
Of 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 oy oy oy.
Havayı emiyor.
Aman Allah'ım, hava gözükmüyor.
Havayı emiyor. Çok tehlikeli bomba.
Of.
Oo.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Aman Allah'ım, bu nükleer bombalar da harbiden bomba yani.
Abi bu. Aa, bomba da abi yani belli bir noktayı harap ediyor.
Öyle böyle değil. Baksana.
Radyosyonu var mı bunun ya?
Bunu yok bu.
Aa, atom bombalarına geliyoruz ya.
Evet, sırada böyle bir şey var arkadaşlar.
Devi kroket. Adı ne?
Küçük enişte.
Çünkü işte mi?
<laughs> 3.
Bunun etkisi ne olacak acaba?
Bilmem 3 2
2, 1. Hollywood. Ya hak.
O bu bayağı iyiydi.
Ananı satayım. Bu ne ya? Fena değil. Hem havayı yakıyor hem oksijeni götürüyor.
Bayağı fena
Abi çok da bir etkisini görmedim şahsen.
Ben de çok ama tabii boyutuna göre çok iyi.
Bu ne lan?
Evet.
Asıl bomba bu gibi geldi.
Şövalye zırhı.
Oo.
<laughs>
Hadi bakalım.
3 2 1 attık vallahi.
2, 1, 0. Ya hak.
Oy.
Ananı satayım.
Oh oh, yandım yandım yandım.
Oh, kaç kaç.
Oy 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 oy.
Oo.
Bu ne ya?
Abi bu böyle bir şey olamaz ya.
Büyüklüğüne bak abi.
Ama sanki 300-400 metreye daha fazla hadi bir kilometrede etki eden bir bombaya benziyor sanki.
Aynen. Öbürleri bizi fırlatıyordu direkt yani.
Evet. Bu ne ya?
Şuna bakar mısın? Evet.
Allah. Evet. Atom bombası nerede lan?
İyon bombası.
İyon bombası merak etmişimdir. Bir at bakalım da görelim bakalım.
3
2, 1, fırlat.
1 attım.
Ya hak. Abi nereye attın lan?
Ama bak her yeri masmavi yaptı. Oha ne oluyor?
Ne güzel lan. Işık süzmesi böyle, hüzmesi böyle çok güzel.
Baksana her yer mavi oldu.
Abi ne yapıyor ki?
Duman da mavi yaptı.
Oo, bunlar ne lan? Elektrik bombasına benziyor.
Aha.
Aa.
Oo.
Abi bu ne ya?
Aman Allah'ım.
Nazotti öldürüyor ya. Ölürsün tabii.
Şuna oha.
Abi sonradan patlıyor. Patlıyor, ondan sonra sonradan patlıyor.
Bak bak. Bak bak. Patlamaya bakar mısın? Bir tane daha bu bir tane patlayalım da uzaktan seyredelim arkadaşlar.
Onu attık, yine tekrar mı atacaksın?
Aynen uzaktan da bakalım şunun görüntüsüne.
1, 2, 3. Ya hak. Yallah. Abi uzağa bak.
Attım.
Tamam, sonra dağılıyor.
Etki alana bakar mısın ya?
Etki alanı tamam da sonra başlıyor. Havadan patlıyor galiba.
Baya bak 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 bak.
Baba baba baba. Şimşek çakıyor gibi.
Ha geliyor.
Oh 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 oh. Böyle bir bomba var mı ya?
Geliyor geliyor.
Çok tehlikeli bir bomba.
Oy. Of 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 of.
Abi çok kötü.
Abi bu gerçek hayatta var mı ya?
Arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun yani.
Bugünlük de bu kadar diyelim.
Ha?
Bugünlük de bu kadar diyelim. Geri kalanını devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Hadi. Kendinize iyi bakın.
Nükleer başlıkların fazlasını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun.
Aynen.
Like atın. Bir şeyler yapın. Yorum.
<laughs> Ya bırak Allah'ını.
<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bay bay. Bay bay.